Evet arkadaşlar, bu ipimi A yüz bir'den almıştım. BİM'de de satılıyor. üç dört numaraya uygun. Şişim de dört numara. Bu arada benim misinalı ama sizin illa misinalı olmanıza gerek yok. Hemen başlıyorum. Başlarken şöyle şişimi alttan döndürerek ben başlıyorum. İlmek aldım ve ipimi tutup atlatıyorum. Birinci ilmeğimi böyle yapıyorum. Daha sonra da ipimi tuttum. Bakın şu şekilde böyle ilmeklerimi atıyorum. Tam yirmi iki tane ilmek atıyorum. Evet arkadaşlar, yirmi iki ilmeğim var. Şimdi haroşa yapıyorum. Yani önden ipimi dolayarak yapıyorum. Bu arada bakın şöyle önden şişimi geçirdim. İpimi doluyorum ve içinden geçiyorum. Bu şekilde tüm sırayı öreceğim arkadaşlar. Kenar örgülerim düzgün olsun diye sonuncu ilmeklerimi ben örmeden alıyorum. Bunu da göstereceğim zaten birazdan. Komple örüyorum. Bakın evet, sonuncu ilmeğe geldim. Bakın ipim burada ve hemen şişimi alıyorum. Bu arada ilk sırayı örmek biraz daha zor. Daha sonra daha kolay gelecektir. Devam ediyorum. Devam ederken bu örmediğim ilmeği de örüyorum. Bakın ipimi yine doladım ve aynı şekilde içinden geçiyorum. Her ön ve arka sırayı ördüğümde bir sırayı tamamlamış gibi kabul ediyorum. Yani hem önünü hem arkasını ördüğümde bir sıra diyorum ben ve böyle toplam on üç sıra oluyor. Ya da yirmi altı sırada diyebiliriz. Bu şekilde sıralarımı tamamlıyorum ve hemen geliyorum. Evet, tam on üç sıra ördüm. Bakın sayalım: iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Bu tarafı da sayalım birlikte. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Bakın ipim sol tarafta kalacak. Bu şekilde ön sıram burası olmuş oluyor. Şimdi burada kesme işlemi yapacağım. Bir tane örüyorum şişime yine haroşo. İkinciyi ördüm ve bu sefer ilk ördüğümü şişimden atlatıyorum. Bu şekilde toplam altı tane kesme işlemi uyguluyorum arkadaşlar.
Evet, altı tane kestim, sayalım. altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane şişimde ilmek kalıyor ve normal haroşa örmeye devam ediyorum. yirmi iki başlamıştım ya. altı tane kesince on altı tane kaldı. Buradan da tam dört sıra daha haroşa öreceğim. Yine size detaylarını gösteriyorum. Yine önlü arkalı düşününce de dört oluyor. iki diş önde haroşamız kalacak. Şimdi örgüyü tamamlayınca ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Evet, bakın iki diş haroşa burada kendini belli etti. Hemen düz örgüye başlıyorum bu sefer. Şimdi arkadan doladım. Bu sefer arkadan geçiriyorum şişimi ve ipimi arkadan doluyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Düz örüyorum. Yani aslında mantık şudur. Haroşo ters örgü demektir ama önden alırız, karıştırmayın. Düz örgüde arkadan alırız ve düz denir. Bir örgü birinin sırtına çıkar. Yani aynı mantık aslında, bu çizgi çizgi olmasının mantığı da bu. Bu bilgileri hiç örgü örmemiş kişiler için belirtiyorum. Zaten örgü öğrenen arkadaşlarım beni çok daha çabuk anlayacaktır. Bakın bir sıra daha düz ördüm. Böyle gözüktü. Şimdi bu sırayı da düz örüyorum. Bakın tekrar düz öreceğim bu sırayı da komple. Evet, bakın ördüm. Ön tarafa geçtim ve burada düz örgülerim belirdi. Şimdi tekrardan dört sıra haroşa yapacağım. Yine aralarda iki tane çizgi çizgi ön tarafımda ayağımın gözükecek. Onlar belirginleşsin diye normal haroşamı örüyorum. Bu işlemi beş diş gözükene kadar aralarda yapıyorum. Yani bakın ortalarda beş tane diş gözüktü. bir, iki, üç, dört, beş ve kenarlarda da yine ikişer sıra haroşamız var. Şimdi bakıyorum. Hemen arka sıraya geldim ve burada arttırma işlemini yapıyorum. Bakın bu şekilde yine kesmiştik ya altı tane. Şimdi altı tane arttırma işlemini yapıyorum. Ön sırada tekrardan örgüme devam edeceğim. O yüzden arkada arttırmamı yaptım. Zaten önü örecektim ya, arkadan arttırmamı yaptım. Ve bakın aynı tarafta zaten arttırdığım yerler belli oluyor. Şimdi en başta yaptığım haroşa işlemini on üç sıra yine burada sadece önden alarak on üç sıra haroşamı normal örmeye devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, örgümü tamamen tamamladım. Şimdi bitirme işlemini yapacağız artık. Örgümüz bitti. Bakın sayıyorum buradan yine. Ön tarafta da on üç diş, arka tarafta da on üç diş olacak. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Bakın iki tarafta da on üç. Yani baş taraftaki kısımla aynı ölçüde olacak. Şimdi bu yirmi iki ilmeği kesiyorum. Birinciyi normal haraşo örüyorum. Normal kesme, aşağıda yaptığım kesme işlemiyle aynısı. İkinciyi aldım ve ilk ördüğümden şişimden atlatıyorum. Tüm sırayı bu şekilde bitirme işlemini uygulayarak tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, son yere geldiğim zaman da ipimi şöyle uzun tutup kesiyorum. Bunu dikişte kullanmak için ben kestim. Böyle yapmaya da bilirsiniz tabi. Şişimi de kenara aldım. Şimdi örgümü üst üste şöyle katlıyorum. Gösterdiğim yerlerden dikiyorum. Dikişimi de nasıl yaptığımı size biraz göstereyim. Hı. Bakın şöyle tersi, yani düz yüzü birbirine bakacak şekilde yaptım ama bu çok önemli değil. Zaten yaptığım dikiş çok da belli olmayan bir dikiş. Hemen karşılıklı şöyle geçiriyorum. Bir o taraftan karşılıklı geçiriyorum. Bir de bu taraftan karşılıklı geçiriyorum. Zaten ilmekler kendini belli ediyor. O yüzden bu aşamada da zorlanacağınızı düşünmüyorum. Az önce gösterdiğim yerleri komple dikiyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ön tarafı büzme işlemine geldik. Bu arada önce örgümü düz yüzüne çeviriyorum. Şöyle. Yine ipimi geçirdim iğnemden. Yani burada düğüm atmanıza gerek yok. Ben biraz ne olur ne olmazcı olduğum için. Bakın zaten yine dikişler kendini belli ediyor. Buralardan böyle iğnemi tamamen geçirerek bütün ilmekleri ipimi topluyorum. Evet, iki ipin ucundan şöyle tutuyorum ve şimdi buraya sıkarak, burayı büzerek bir düğüm atacağım. Sağlam olsun diye ben birkaç kere bağlıyorum. Şöyle bakın, ön tarafı formunu alıyor. Şöyle sımsıkı düğümlüyorum.
Daha sonra da ipimi böyle bir tığ yardımıyla, herhangi bir tığ hiç önemli değil. İsterseniz tabii iğneye de geçirebilirsiniz. Tamam, bence gerek yok ya da bağlarken direkt aşağıdan da bağlayabilirsiniz. Aslında buraya bu işlemi yaptıktan sonra patiğimiz tamam gibi. Ben önüne pompon da eklemek istedim. İsterseniz boncuklar vesaire her şey ekleyebilirsiniz. Pomponumu pompon yapma makinesiyle yaptım. Bununla alakalı videoyu da geçen hafta paylaşmıştım. Hemen sağ üstte linkini de bırakayım. Pomponumu da yine tığla şöyle çekiyorum iç tarafa ve burada iplerimi düğümleyerek sıkılaştırıyorum. Sıkılaştırdıktan sonra da iplerimi kesiyorum. Şöyle birkaç tane yapalım ki sağlam olsun. İplerimi de kesiyorum ve patiğim hazır oluyor. Tabii bir ayak mankeninde çok daha düzgün duracaktır. Şimdilik böyle duruyor. Diğer tekini de daha önceden örmüştüm. Onu da hemen yanına getireyim. Gerçekten çok tatlışk oldu. Ben bayağı bayıldım bu arada. Sizler de yorum ve önerilerinizi bana buradan yorum olarak ekleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.